Gecek Üstünde Uçuş Ah ne kadar da güzel. Çünkü burası havai. Ama asıl göstereceğim şey şimdi geliyor. Arın. Hey, <laughs> Babamın arkadaşı beni özel uçağıyla gezdirdi. Uçaktan gördüm manzara gerçekten inanılmazdı. Çok oh. <laughs> Aslında babam da bir uçak almayı düşünüyor biliyor musunuz? Ha? Eğer alırsa okula kendi uçağımızla gideceğiz. <laughs> <laughs> hey, baba uçak alırsa beni de gezdirirsin, değil mi? Evet, tabii ki. <laughs> Abini de. Evet, elbette. Önüm sadece dört tane koltuk var Nobita. Evet biliyorum. Ne dedin özel uçak mı? Ben de uçakla gezmek istiyorum. Aa, ama özel uçağım yok. Aa, bu aygı sayesinde bir şekilde uçabilirsin ama. <laughs> böcek böcek kumanda kolu. Böcek böcek mi? Evet, buna bir böceğin sırtına iliştirirsen, onu istediğin gibi kontrol edebilirsin. Böyle büyük bir böcek var mıdır peki? Burası iyi görünüyor. Ah tamam. Ah. <laughs> eh, tüneli. Hadi, gir bakalım içine. Hmm. <gülüyor> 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 Amazon ormanlarına benziyor. Harika. Hadi uçurabileceğimiz böcek bulalım. Hadi. Tamam. <laughs> Bunu o kadar büyük bir yusufçuğun üstüne nasıl yerleştireceğiz? Bu çok kolay. Bunun ucunu bitmek istediğin böceğe doğru tutuyor ve sonra da ortadaki düğmeye basıyorsun. İşte böyle. <laughs> Girmek istediğinde düğmeye basman yeterli. Tamam ben de deneyeyim. Yapamıyorum. Yusufçuk çok hızlı hareket ediyor. O zaman yere konmuş bir Yusufçu hedef al bakalım. Doğru dedin. Aa, pekala sakın hareket etme. Ha? Başardım işte. Şimdi geri çekersen uçacaktı. Tamam hadi şimdi uç bakalım. Ha? Peki neden uçmuyor? Ha? Aa, olamaz bu Yusufçuk yaralanmış. Yaralı mı? Aa, haklısın. Daha büyük bir Yusufçuk ya da bir kuş yapmış olmalı. Zavallı şey. Hadi Doraemon. Pekala. <laughs> Doktorun çantası. İyisin değil mi? Şimdi istediğin kadar uçabilirsin. Tamam. Evet. Bu. Özel bir uçaktan bile daha iyi değil mi? Doğru. Hadi gidip Shizuka'yı alalım. Hadi. Çok iyi fikir. <laughs> Shizuka. Ha? Nobita neredesin? Sanki sesini duydum. Buradayım. Yaprağın üstünde. Ha? <gülüyor> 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 Nobita. Aa, bu çok güzel. Eğlenceli değil mi? <laughs> evet harika. Kendimi bir peri gibi hissediyorum. Hadi daha yüksekten uçalım. Aa, bekleyin. Ha, su ve Suneo şurada pekala. Özel bu uçakla gezmek harika olmalı. Ha, bu Nobita'nın sesi miydi? Hı? Kimse yok ki. Ha, bu harika. Hmm. Nobi tabi Yusufcu biliyor. ne dedin? eminim eminim Doraemon'un aygıtlarından biridir. Hey ey bizi de gezdir. Evet, evet, evet. Olmaz, hayır. Siz beni her zaman düşlüyorsunuz. Demek öyle. o halde seni yakalarız. Tamam. Hadi. Ah! <laughs> <laughs> çok eğlenceli. Nobita, bu ne cüret? Boşuna yorulma, bu Yusufçuk çok hızlıdır. biz bizi yakalayacak uçalım. Yakaladım. Yusufçuk sersem demiş görünüyor. Pekala Nobita, artık bizi gezdirmek zorundasın. Peki hala Doraemon, Doraemon. Yaşasın. Yaşasın! Yaşasın! Bu harika! Muhteşem! Sakın Yusufçuklara fazla yormayın tamam mı? Tamamdır. Evet, ilerideki tepenin üstüne kadar yarışalım. İyi fikirmiş. Bu hiç adil değil. Benim böceğim makasçı dişi. Doraemon'daki ise makasçı erkek. Shizuka çatal kuyruklu kelebeği sürüyor. Sonra çizgili ve imparator yusufçuklarıyla nasıl yarışabiliriz? Onları seçmek sizin hatanızdı. Kaybeden Yarın bütün okulu temizler, tamam mı? Ne? Başla! Hadi! Hızlı gitmeyin, çok tehlikeli. Şuzu, hadi gidelim, hadi. <laughs> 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 Hahaha! Gerçekten çok hızlıymış. Bu da ne böyle? Suneo çabuk yüksel. Ne? Aa. Tamam işte oldu. Evet. Artık Giyan ve Suneo'yu göremiyorum bile. Beni bana yardım etsin. Aa, bu sanırım Suneo'nun sesi. Aa. Aa. Bam, bam, bam. Mi, i, i. Bam, bam, bam. Acele et! Ah! Bam, bam, bam. Ah, tam zamanında. Ah, az kalsın beni yiyecekti. Kesi nerede? Ha, o dümdüz devam etti. Yalnız olması tehlikeli. Evet. Çünkü tepenin arkasında başka örümcek ağları da olabilir. Gidelim. Ha, ha. Hmm. Pekala. Önce ben bitirdim. Hey, Sunay nerede? Acaba hangi taraftan gelmiştim ben? Ne? Bu ses de ne? <laughs> Şaka mı bu <laughs> Yaklaşma Yaklaşma O Takeshi'nin sesine benziyor Acele edelim hadi Giyan Giyan, Giyan. Giyan nereye kayboldun Bay Doraemon. Hmm? Aa, hayır <laughs> olamaz. Giyan! Giyan! Takeşi! Eşek arılarının saldırısına uğramış olmalı. Eşek arısı mı? Arılar sadece sokar sanırdım. Isırırlar da. Ne? <laughs> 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 Hatta yeni böcekleri öldürene kadar ısırıp yerler. Olamaz. Çabuk onu kurtarmalıyız. Yanlış hatırlamıyorsam eşek karıları böceklerin en kötüsüdür. Böyle minicikten onlarla nasıl baş edebiliriz ki biz? Ama Doraemon'un aygıtları var. Ama ben ufaldığım için aygıtlarımın gücü de azalmış olmalı. Öyle düşünüyorum. Eski halimize dönelim. O zaman dostumuzu kurtarabiliriz demektir. Hayır. Bu çok uzun sürer. Peki onu nasıl bulacağız biz? Zaman televizyonu. Şu taraftan ah. gidelim. Ah, yüzofçuklar gitmiş. Hemen bir böcek bulun, bizden daha hızlı gidebilecek herhangi bir böcek bulun. <gülüyor> <gülüyor> Şuna baksanıza göçmen çekirge. Orada başkaları da var. Yakalayalım hemen. <gülüyor> Aa. Aa. <gülüyor> Bunlarla daha hızlı olacağız. Aha peki Nobita nerede? Aa. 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 Nobita. Aa. Ama sadece bunu bulabildim. Ne yapayım? Acele <laughs> bakılırsa küçük bir sorunumuz var. Neymiş o? Aa! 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 Aman, aman, ne yapacağız Aa! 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 Şaka mı bu? Hemen inin. Aa! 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 Tamam. İndim işte. Aa! Anneciğim. Koş! Koş! Ne gettiğin yatır var kutma! Sadece güçlü olanlara yatmak olur. Bakın bir göl. Hayır sadece su belikintisi. Ama peki karşıya nasıl geçeceğiz biz? Eğer su varsa Yusufçuklar da olmalı. Yusufçukları arayalım Aa. hadi. Nerede bunlar? Aa. Aa buldum. Arkadaşlar şöyle yapın hadi. <laughs> <laughs> Suyla bana hiç sırası değil şimdi. Acele etmezdeki yanı oradayız. Merak etme sadece bunu yap. Neden yapıyoruz? Sadece yap işte. Ne? Bir su Aa! böceği. <gülüyor> <gülüyor> Bu harika bir şey. Tıpkı bir sürat teknesi gibi. Su böcekleri yüzey gerilimini kullanarak su üstünde kalabilirler. Harika değil mi? Peki neden suya vurmaya başlayınca bize doğru geldiler? Su böcekleri yüzeydeki avlarının neden olduğu dalgacıkları algılar ve peşlerine düşerler. Vay canına. Ha? Yani bizi yiyecek mi sanıyorlar diyorsun? Bizi yemeğe mi geldiler yani? Doğru. doğru. Sakin olun. Ha, düşecek. Arkadaşlar kolu çekin gidiyoruz. bu iyi yani. hadi! İşte orada! Hayır onu yiyecek! Ah, ah, sonunda! Bir çukur! Kia sakın oraya gitme! Gitme! Çukurda olmak daha güvenli değil mi? sarı eşek arıları yüzeye yakın yerlere yuvalar anladın mı? Yani o bir... Ne eşek arısı yuvası mı? Hadi yakalasana beni. Ya <laughs> olmaz yakalayamazsın yakalayamazsın. Arılar yer altına inemez. Hadi bakalım uç git şimdi. <laughs> Hadi. Çabuk. Çabuk onu kurtarmalıyız. Aa, şuraya bakın. Aa, aa. nasıl bir şey mesela söylesene. <laughs> Şimdi ne yaptın? Ne yapamaz? <laughs> Bu bir mezarlık. Olamaz, hayır. Doğru, hayır, doğru. Bu ne tür bir böcek böyle? Bu bir dana burnu. Buldum. Yanı bunu kullanarak kurtarabiliriz işte. Hadi arkadaşlar atlayın. oraya mon. Arkadaşlar. <gülüyor> <gülüyor> Çabuk bin hadi. <gülüyor> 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 i̇şte gidiyoruz. Çalım Şekerlere gitti. Ha? Hey! Nobita! Nobita! Merhaba! Nobita! Nobita! Teşekkür ederim bazı çok çok. <laughs> ah. hmm. ah. Ne maceraydı ama Az kalsın yiyeceklerdi beni. <laughs>